Boşta bir gün nasıl geçiyor? Gelin hep beraber izleyelim. Bu arada bir saniye hemen saati göstersin arkadaşlar. Saat 1.40. Ve evet, masalardaki yoğun çalışmayı hep beraber izleyelim. Burası marketing bölümü. <laughs> Evet, görüyoruz arkadaşlar. Evet, hepsi pazardalar. Ben az önce masaları saydım. Masa sayısı 48. Boş masa sayısı 26. Geçen zaman içinde dolmayan masa sayısı 26. Boşalan masa sayısı 3. Biz buradayken masalar boşaldı. Bütün Volvo çalışanlarına sorduk. Genel müdürünüzün en sevmediğiniz huyları nedir diye. Kariyer planlamanızı bir kez daha düşünmeniz gerekiyor. Hazırsanız başlayalım.
Ev hayatında da sanki iş odaklı yaşıyormuş gibi hissettiğim zamanlar oluyor.
Gezmeyi çok seviyor. Evde hiç oturmuyor.
Hadi ya.
Evet, çok.
İnatçı olması.
Çok mu?
Çok dediğim dedikçe. Yani o doğruyu o bilir. Kesinlikle doğruyu başkası bilemez.
Hiç başkasını dinlemez mi?
Aa.
Ya mesela arada anlatmaya çalışıyorsun. Ya bakın böyle yapsak daha iyi olur.
Kavga çıkar. Kavga çıkar.
Küser.
Küser mi hakikaten?
Evet.
Size küser mi?
Bana küser mesela. En sevmediğim özelliği budur.
Logoyu hatırlıyor musun, Ticket'ın logosunu?
Evet.
Nasıldı?
T değil mi ne? Yanlış mı atıyor muyum? S, C, Z. Mi? Emin miyiz? <laughs>
Mavi olması gerekiyor sanırım, değil mi? İ işareti var üstüne, kırmızı nokta mı var? Yeşil. <laughs> Yeşil, evet.
Peki sıradan insanlara soralım dedim. Ticket restoran onlar için ne ifade ediyor diye. Ticket nedir? Cemalettin abi şunu merak ediyorum. Ticket nedir?
Parfümdür.
Kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Güzel mi?
Güzel.
Ne sıklıkla kullanıyorsun?
He?
Ne sıklıkla kullanıyorsun?
Ya terleme kokusundan.
Nedir?
Parasız, para yerine geçen kart.
Parasız.
Para yerine geçen kart. Para.
Nerede kullanıyorsunuz?
Marketlerde, yemek yerlerinde, fırınlarda, pastanelerde, oralarda.
Ticket'ın ne olduğunu bilmiyorsun.
Hayır hayır.
Yemek işinizi nasıl hallediyorsunuz?
Genelde annem falan yapıyor. Dışarıdayken de parayla alıyorum.